Herkese merhaba. Bugün sadece iki ürünle sizi birçok dertten kurtaracak bir maske tavsiyesi vereceğim. Hızlıca geçiyorum maskemize. Evet, malzemelerim sadece karbonat ve yoğurt. Sadece karbonat üzerine bile bir video yapmayı planlıyorum. Çünkü faydaları inanılmaz. Yüzünüzdeki lekeleri geçirir, siyah noktalarınızı geçirir, cildinizi parlatır. İsterseniz suya koyup ayaklarınızı içine koyabilirsiniz. Ayaklarınızı yumuşatır, cildinizi yumuşatır. Yani karbonat inanılmaz zaten faydalı. Yoğurt da, karbonat zaten ölü derinizi atacaktır. Yoğurt da cildinizin yenilenmesine ve parlamasına sebep olacaktır. O yüzden sadece iki tane malzememiz var. 1,5 tatlı kaşığı kadar yoğurt ve 1 çay kaşığı dolu dolu karbonat. İkisini karıştırıyorum. Benim bildiğim karbonatın hiçbir zararı yok. Ama bütün maskeleri lütfen lütfen yapmadan önce elinizin bir köşesinde ya da yani deneyin mutlaka. Denemeden yüzünüze sürmeyin. Çünkü alerjik reaksiyon gösterebilir. O yüzden kimsenin benim verdiğim bir tariften dolayı sıkıntı yaşamasını istemem. Bu maskeyi haftada 2 gün bile yapsanız birkaç hafta içinde cildinizde inanılmaz değişiklik göreceksiniz. Ellerinize de sürebilirsiniz bu arada yumuşaması için. Yüzünüzde lekeler varsa bunu kullanabilirsiniz. Siyah noktalarınız varsa yapabilirsiniz. Sivilceniz için, yüzünüz matlaşmıştır, kurumuştur. Her şey için bu maskeyi yapabilirsiniz. Bekleme süremiz yine 20 dakika. 20 dakika bekledikten sonra yıkıyoruz. Sonrasında yüzümüzü mutlaka nemlendiriyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Maskeyi deneyin ve yorumlara lütfen yazın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bay bay.